Şekerin esas sorunu dengelenememektir. Yoksa şeker insan fizyolojisinin en temel enerji kaynakları ve enerji kaynaklarını şekersiz çay içiyor olduğunu gördüğünüz zaman hmm, bu sağlığına dikkat ediyor gibi anlaşılırken şekerli çay içen birinin de bu kişi sağlığına çok da dikkat etmiyor kabul edilmesi artık eminim ki çoğunuzun e, yaptığı bir e, yargıdır. Oysa işin gerçeğinde peki ben bu şekeri aldım, bir kabakla tekrar yeniden lifledim. Yani kabağı şekerle beraber kaynattım. Değerli dostlar, buradaki problem glisemik indeksini yönetememektir. Yani direkt bunu alıp lop lop yersek, yani hızlı yersek, lütfen burayı dikkatle dinlemenizi istiyorum. Vücut şekeri bulamadığında tutuşturucu olarak yağı kullanacağı zaman tutuşturucu bulamadığında değerli dostlar, şekerin esas sorunu dengelenememektir. Yoksa şeker insan fizyolojisinin en temel enerji kaynakları ve enerji kaynaklarını yakmak için aslında ihtiyaç duyulan bir tutuşturucudur. Beynin ana besin kaynağı iken diğer kas gruplarında da yağların yakılması için ihtiyaç olan tutuşturucu görevini görmektedir. Dolayısıyla insanların günlük kullanacakları enerjinin önemli bir miktarının şekerden olduğu gerçeğini maalesef çoğu zaman unutuyoruz. Şekerin enerji kaynağımız olduğu gerçeğini adeta unutarak bir şeker düşmanlığı, şeker bir şekerin ortadan kaldırılabilme ile sağlıklılık bir eşdeğer hale geldi. Yani bir insana şekersiz çay içiyor olduğunu gördüğünüz zaman hmm, bu sağlığına dikkat ediyor gibi anlaşılırken şekerli çay içen birinin de bu kişi sağlığına çok da dikkat etmiyor kabul edilmesi artık eminim ki çoğunuzun e, yaptığı bir e, yargıdır. Oysa işin gerçeğinde şekerin doğru konumlandırılmasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli dostlar, bir arkadaşıma sorduğum zaman sen şeker pancarı bulmuş olsaydın yer miydin?
Yerdim tabii. Neden? Çünkü şeker pancarı son derece sağlıklı bir besindir. Okey. Şeker pancarının şekerin lifini dışarı bıraktıktan sonra çıplak kalmış saf sakkaroz şekeridir. Aslında bir kompleks şekerdir. Yani fizyolojik olarak da doğru bir şekerdir. Kimyasal muamelelerin hatalarına girmiyorum. Ancak özde bir enerji kaynağımızdır bu. Peki ben bu şekeri aldım, bir kabakla tekrar yeniden lifledim. Yani kabağı şekerle beraber kaynattım. Adeta çıkardığı kıyafeti yeniden giydirmiş gibi oldum. Lifi çıkarmıştık, küspe yapmıştık, hayvanlara yem yapmıştık. Şimdi kabağın süslü, turuncu, yepyeni gelinlik gibi kıyafetini giydirdim ve şekeri şimdi yeni haliyle tekrar vücuduma davet ettim. Şimdi burada problem ne? Değerli dostlar, buradaki problem glisemik indeksini yönetememektir. Yani direkt bunu alıp lop lop yersek, yani hızlı yersek kan şekerini hızlı yükseltecektir. Bu bir. Bir, demek ki yavaş yemeliyiz. İki, onun mideyi terk etme zamanını daha uzun bir zamana yaymak lazım. Daha uzun bir zamana yayabilmek için ya cevizle tüketmelisiniz, ya kaymakla tüketmelisiniz, ya da tahinle tüketmelisiniz. Ya da bunların bir ikisini de kombine edebilirsiniz. İkisinin kombinasyonu da gayet akılcı olacaktır. O zaman mideyi terk etmeyi yavaşlatmış oldunuz. Bağırsakta emilimini yavaşlatmış oldunuz. Çünkü daha fazla liflediniz. Yağın da etkisiyle mide kapağının açılımını geciktirdiniz. Şimdi bu tatlı güvenli olamaz mı? Enerji anlamında beynin gıdasına ve kasların yağı kullanabilmesi için tutuşturucusuna hizmet etmez mi? Eder. Ve güvenli bir şekilde edecektir. Şimdi değerli dostlar, bir şeyi ama bir şeyi çok kıymetli bir bilgiyi kaçırıyorsunuz. Lütfen burayı dikkatle dinlemenizi istiyorum. Vücut şekeri bulamadığında tutuşturucu olarak yağı kullanacağı zaman tutuşturucu bulamadığında bu söylediğim şeyler kıymetli dostlar kadim bilgilerdir de gayet biyokimyanın temel yasalarıdır da.
Hiçbir yağ molekülü, kısa ve orta zincirler hariç, hiçbir yağ molekülü, uzun zincirlerde bahsediyorum, bir A T P bulamadan, hatta iki A T P bulamadan, yani glukozdan gelen enerjiyi almadan mitokondriye girip de zincirlerini kırıp enerjiye dönüşme şansını bulamaz. Bulamayacaksa o zaman yağları da yakacaksanız bu yağın iki A T P'sini nereden vücudun bulduğunu biliyor musunuz? Kaslarınızı yıkarak bulur. Kasların yıkılımını sağlayarak yıkılır. Peki kasları yakmak mı yoksa iki dilim kabak tatlısı mı diye sormak istiyorum size. Siz hangisini yapardınız? İşte akıllıca o düşünmek lazım. Hemen böyle şekeri terk etmeyi sağlıkla bağdaştırmayın. Vücut şekeri bulamadığında kolajenlerinizi yakıyor. Sizin cildinizdeki kolajenlerin yıkılımına sebebiyet veriyorsunuz. Dolayısıyla bir dengeye ihtiyacınız var. Evet, glukoza ihtiyaç var, meyveye ihtiyaç var. Onun miktarını bilmeye ihtiyacınız var. Onun zamanını bilmeye ihtiyacınız var. Onun yeniliş biçimini bilmeye ihtiyacınız var. Bu yüzden beslenmenize dikkat etmek istediğiniz zaman sakın ola sıfır şekerle beslenmenin bir sağlıklıkla eşdeğer tutulmasını kabul etmeyin. Bu doğru değil. Şekeri reddetmek değil, ekmeği reddetmek değil, yağı reddetmek değil, tuzu reddetmek değil. Bunlar beslenmesine dikkat edenlerin davranışları değildir. Bu ve benzeri detayları paylaşmış olduğumuz bir eğitim paketimiz var. Bunu da motivasyon grubuyla bütünleştirdik. Motivasyon grubunda sizlerin her birinizin evde yapmış olduğu harika tarifleri birbirinize paylaşabilme ortamı ve aldığı sonuçları, ne kadar kilo verebilmiş, hangi sağlık sorununu nasıl çözüme ulaştırabilmiş, oradaki epilepsi hastaları, Parkinson hastaları ve birçok romatizma, inflamatuar bağırsak hastalıkları, S I B O'lar, İ B S'ler, gastritler, anemiler, her birinin aslında bu beslenme metodolojisiyle nasıl değiştiğini, süreci nasıl daha bir kolayca yönetilebildiğini görebileceğiniz, konuşabileceğiniz sosyal bir ortamın olduğu grubun adıdır motivasyon grubu. Ve her pazartesi günü de sizlerle soru cevap canlı yayınlarını yaptığımız bir platformdur. Peki tüm bu bilgilerin Altyapısını nasıl oluşturuyoruz? on beş saatlik temel tıbbi beslenme eğitim paketini de sizlere tanımlıyoruz ve bu bilgi paketi sayesinde de sizlerin özellikle diyabetin, obezitenin ve temel beslenme ile ilgili aslında bisiklete binler gibi bir defa öğrenmeniz gereken detayları öğreneceğiniz harika bir eğitim paketidir o da. Dolayısıyla üçlü bir kombinasyonla eğitimi, temel datayı ve motivasyon grubunu ve soru cevap canlı yayınlarla da bir araya gelme ortamının hepsinin adına biz ne diyormuşuz kıymetli dostlar? Beslenmene dikkat et programı. İşte bu ve benzeri aslında zihninizde doğru bildiğiniz birçok yanlışın orada doğrusunu ferahlık, rahatlık, huzur ve güvenin bütünleştirdiği bir an ve ortam ile sizlere de sunmaya çalıştığımız bir programdır bu. Hepinizi bu programda görebilmeye niyet ediyorum. Sizler de bu kanalda yayınlanan videoları gerçekten insanlık adına fayda odaklı olduğunu inanmış ve burada bu nedenle bulunuyorsanız bizlerin sizin desteğinize ihtiyacımız var. Sizlerin yapacağı yorumlara ihtiyacımız var. Sizlerin birbirinizle bunu paylaşarak bu güzelliği, bu faydayı artırmaya ihtiyacımız var diyorum. Bunu da hatırlatarak size sevgiyle kalın diyorum.